Teşekkürler Çukur ve çok teşekkürler Büyük Çukur izleyicisi. Efsane dizi Çukur'umuz final bölümüyle bizlere veda ederken, birçoğumuzun vazgeçilmezi olurken, belki birçoğumuz bitmesini istemese de her başlangıcın bir sonu olduğu gibi Çukur dizimizin de son bölümünü izledik. Lakin sizlere efsane bir haberle geliyorum dostlarım ve vereceğim bu haber şu an, yani şimdilik birçoğunuzu aydınlatmasa da yaşanan her gelişmeyi, oyuncuları, az çok senaryosunu, tanıtım videosunu, kısacası bütün detayları yakında yeniden sizlerle paylaşacağım. Yani 3 Kuruş dizisi. Çukur dizimizin duvar yazısında da okuduğumuz gibi içeriden çıktık, çukura düştük, şimdi sıra 3 Kuruş'ta. Evet sevgili dostlarım, 3 Kuruş dizisi Eylül'de başlayacak ve az önce de dediğim gibi bütün gelişmeleri sizlerle bizzat hem YouTube hem Instagram hesabımdan paylaşacağım. Videoma son vermeden önce sizlerden Çukur dizimizle alakalı düşüncelerinizi yorum kısmına yazmanızı rica ediyorum. Ve sevgili dostlarım, tıpkı İçeride dizisi gibi analiz videoları, set bilgileri, büyük detayları, tıpkı yıllardır izlediğimiz Çukur dizimiz gibi analiz videoları, bilgi videoları, setten bilgileri ve bomba detayları sizlerle paylaştığım gibi 3 Kuruş dizisini de sizlerle o şekilde paylaşıp ailemizi büyütmeye devam edeceğim. Hepinize güzel yorumlarınız için, destekleriniz için ve beni yalnız bırakmadığınız için tek tek teşekkür ediyorum. Ve her zaman söylediğimiz gibi bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.